Evet, merhabalar. Evde spor yap video serimizin ikincisi. <laughs> Şimdi bu videoda e, gene basit aletler kullanarak bir alet kullanacağız. E, cross olarak vücudumuzu çalıştıracağız. Burada e, alet seçimimizde şunları yapabilirsiniz. Normalde e, bu hareketleri ben sağlık topuyla yapıyorum. Sağlık topu dediğimiz şey bir basketbol topuna benzeyen bir top. <clears throat> Ağırlıklar, değişen ağırlıklarda isteğinize göre kullanabileceğiniz bir araç. Biz o sağlık topunu evde simüle etmek için şunları kullanabiliriz. Efendim gördüğümüz gibi bir e, dumbbell plakası kullanabiliriz. Dumbbell'ın kendisini kullanabiliriz. Fazla ağır olmayacak şekilde sizin durumunuza uygun. Bir bar kullanabiliriz ya da kısa bir sopa kullanabiliriz. Kullanışımız böyle olacak zaten. Yani bir topu tutmayı, bir topu tutmayı simüle edebiliriz. Evinizde çocuğunuzun topu da olabilir. Bir şişe de olabilir. Değişik efsaflarda, ağırlıklarda şişe de kullanabilirsiniz. Hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Yani elinizi sadece şöyle tutarak da bize katılabilirsiniz. Şimdi bunları kenara kaldırıyorum. Ve sadece bunu seçiyorum. Efendim ilk bütün hareketlerimizi sizinle beraber yapacağım. iki çarpı on şeklinde biraz hızlı yapacağım ben ama siz normalde bir ilk gösterimlerim normal hızında olacak. Sonra hızlandıracağım. Şimdi ilk hareketimiz şudur. Ee, aldık ağırlığımızı elimize. Kollarımız gergin. Ne yapıyorum? Sola, yana, yukarı, yana, aşağı. Her bir noktada bekliyorum. Yana, yukarı, yana, aşağı. Kollarım gergin. Ben kendime göre soldan sağa yaptım. Şimdi sağdan sola yapıyorum.
Evet. on tekrar yaptım diyelim. Biraz dinleniyorum ve ikinci on tekrarımı tekrar yapıyorum. Bu sefer tersten başlıyorum. Bir de öbür tarafa. Evet. Ne yaptık? on çarpı iki yaptık. iki set onar tekrarlı yaptık. beş bir tarafa, beş bir tarafa on oldu. Sonra bir daha beş bir tarafa, beş bir tarafa. Şimdi <clears throat> ikinci hareketimizde çömelerek ve kalkarak gerçekleştireceğiz. Hareketimiz şu yukarıda dik tutmaya çalışıyoruz. bir, iki, üç. Evet. on tekrarımı yaptım. Biraz dinleniyorum. Ben tabii fazla dinlenmiyorum. Evet. İki hareketimizi ikişer seri tamamlamış bulunuyoruz. Üçüncü hareketimizde sağa sola taşıma hareketi. Burada gene bir taraftan başlıyoruz. Kolumuz mümkün olduğu kadar düz. bir, iki, üç. Dikkat ederseniz ellerim ve ağırlık omuz hizamda tutmaya çalışıyorum.
Evet. Ben de nefes nefese kalmaya başladım. Biraz dinlendik ve diğer taraftan tekrar başlayabiliriz. Evet. Şimdi üç tane on çarpı iki yapmış olduk. Bu hareketimizde yarım mekik yapacağız. Bunu sizin için <laughs> ben de biraz hamlamış olabilirim. Beşer tane yapacağız. Dikkat ederseniz yarım yapıyorum. Ve şurada hafif bekliyorum. Evet. Siz biraz daha istiyorsanız çekmeye devam edebilirsiniz. <clears throat> Dinlendikten sonra ikinci sete başlıyorum. Burada kırk beş derece olmaya çalışıyorum. Daha fazla değil. Bu hareketimiz de bittikten sonra ve biraz dinlendikten sonra dinlenmelerde şuna bakın. Nefes nefese kaldık. Bunu şeklinde sakinleştirebildiğimiz yer dinlendiğimiz andır. Dinlenmeyi hızlandırabilirsiniz. Nasıl? Nefes nefese kaldığınız yerde kendinizi, iradenizi kullanarak gördüğünüz gibi nefesimizi hızlı bir şekilde düzenledik. Burada hareketimiz aslında başka. Normalde halterle yapılan bir hareket. Ben bunu evimizde her zaman halterimiz olmayacağı için indir, indirgedim ve gene cross olacak şekilde, bizi zorlayacak şekilde hale getirdim kendimce. O da şudur. İyice çömeliyoruz. Çömelebildiğimiz kadar. Ellerimiz, dirseklerimiz daha doğrusu dizimize değecek kadar. Sonra kalkıyoruz. Uzanabildiğimiz kadar ve bakın ayak uçlarımı kaldırdım. Yani uzanabileceğimin uzak, uzak yere uzandım. Tekrar iki, üç, dört. Evet. Zorlayıcı bir harekettir. Tavsiye ederim. Bunlar. <coughs> Ah, benimki düzeldi. İkinci seriye başlıyorum. Evet, iki çarpı onumuzu yaptık. Şimdi oturarak hareketler kısmına geliyoruz. <clears throat> Oturduk. Ayaklarımızı, dizlerimiz mümkün olduğu kadar kırılmamış bir şekilde uzattık. Topumuzu elimize aldık. Hareketimiz yandan yana taşıma. Eğer elimizde top olsaydı onu yere değdirdiğimizi hayal ediyoruz. Ve şöyle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir setimiz bitti. Aha da dinlendik. Evet, ikinci sete başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bu hareketimiz de bitti. Şimdi <sighs> biraz atraksiyonel hareketlere geldik. Şimdi yere yatacağız. Sırt üstü ve ayaklarımızı dimdik yukarı uzatacağız. <clears throat> Topumuz uzanabildiği kadar geride, ayaklarımız yukarıda ve değdirmeye çalışıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Evet.
Ve tekrar ikinci setimize başlıyoruz. Evet. Evet. Bu da bitti. iki çarpı on bir hareketimizi daha yedik, bitirdik. Şimdi az evvelki oturarak yaptığımız yana taşıma hareketini birazcık daha zorlayarak yapacağız. Bu arada kuyruk sokumunuz zedelenebilir diye efendim altınıza ilave böyle havlu ya da mat, pet bir şeyler alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Varsa yakınınız, onu söylemeyi unuttum. Bu arada havlu da <laughs> terinizi soğutmak için, pardon almak için. Şimdi temin böyle uzatıyorduk. Böyle uzatıyorduk. Burada kaldırıyoruz ve kırık. Aynı şeyi bu sefer şöyle yapıyoruz. Bakın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Evet. Karşı balkonda çamaşır asılı. <laughs> Ne mutlu bize. Evet. Bir, iki, üç. Sayenizde spor yaptım. Evet. Ve son hareketimize geldik. Bu da ben iki hareketi kombine ederek kendim geliştirdim. Bu da hoş bir cross hareket. Burada tamamen uzanıyoruz. Ortada buluşuyoruz. Olay şu. Tamamen uzandık. Ayaklarımız yerden hafif kalkık. Göbeğimizi kapatalım.
Evet. Hareketimiz buydu. Burada bakın şunu yapıyoruz. Çektiğimizde dizimizin üstüne, ötesine getirmeye çalışıyoruz ve gene düz oturuyoruz, düz uzanıyoruz. Evet. Bu da ikinci seriye başlamamız için bize yeterince fırsat verdi. Evet. Gördüğünüz gibi bütün hareketlerimizi tamamladık. Terledik sayenizde. Bir spor yapmış oldum. Nefes nefese kaldık, canlandık. Bunu nihayetinde üç çarpı yirmiye çıkarabilirsiniz. Ve iki çarpı ondan başlayıp ya da iki çarpı beşten başlayıp iki çarpı on, on iki, on beş, yirmi diye çıkarıp sonra üç çarpı sekiz ya da üç çarpı on iki, üç çarpı on beş derken bir gün üç çarpı yirmiye çıkarırsınız. Kullandığınız ağırlık iki kilo ile başlarsınız. Hatta belki boş başlarsınız. Bu kadar basit, boş. Ondan sonra iki kilo, üç kilo, beş kilo, yedi kilo derken benim gibi efendim bu hareketleri sadece sekiz kilo kullanarak, ki ben yetmiş kilo bir adam olarak sekiz kilo aslında böyle bir bu tarz hareketleri yapmak için zorlayıcıdır. Ağırlığa göre, bana göre. Bu ağırlıklara da çıkabilirsiniz. Ee, geçenki videomdaki hareketleri ve bunu mesela bir gün onu, bir gün bunu ya da bir gün onu, bir gün boşluk, bir gün bunu, bir gün boşluk, bir gün ötekini diye devam edebilirsiniz. Başka hareketler, başka egzersizler bulabilirsiniz. Sokağa çıkma yasağı yokken mutlaka yürüyünüz, koşunuz. Tavsiyelerim bunlardır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.